Merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyun Kardeşliğinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Multiplayer Survival serisine devam ediyoruz. Az önceki bölümdeki gibi Ahmet Ege ve Arda var.
Arda.
Niye ben kıramıyorum lan?
Bu bölümde Nether'a gideceğiz.
İnşallah.
Geçen bölümde bir aksilik olduğu için maalesef gidemedik geçen bölüm.
Yok, gideceğiz gideceğiz. Siz ne yapıyorsunuz? Ege,
Ben
Ben öyle dolaşıyorum.
Arda.
ben mad maden
Arda sen ne yapıyorsun?
Aha köy buldum.
arıyorum abi.
Köy buldum. Sandlerin orada dolaşıyorum, köy buldum.
Biz obsidyen çıkarıyoruz şeyle. Biz Ahmet'le obsidyen çıkarıyoruz.
Böyle daha az.
Ben de gidip avcılık yapayım abi biraz.
Ben köy buluyorum.
Ya game mode'dan alalım diyeceğim. Siz yine izin vermeyeceksiniz.
Kaç obsidyen oldu?
Abi Survival'ın özelliği kalmaz.
Kaç obsidyen oldu?
dört.
dört.
Bir dakika.
Yetmez ki.
Evet abi, game mode mecburuz.
Hı.
Hayır abi, mecbur değiliz.
O mecbur değiliz de şimdi yetmiş iki seri mi yapalım şeyi, Survival'ı? Ama biraz saçma olur doğru ama.
Aynen.
Game mode'dan almakta. Survival'ın manası çıkmaz.
Aynen abi.
Az önce az önce
Madene gidiyoruz o zaman. Gel kanka. Nereden yardıracağız madene? Söyle.
bizim madenim of bilmiyorum.
Gel. Bulalım. Bir yer bulalım.
Az önceki madeni nereden başladınız siz?
Hatırlamıyorum.
Gel, burada da maden var abi. Dünyada maden az değil yani. Dünyada maden var.
Allah bulalım. Ya da lav yeri bulalım. Maden bulmayalım yani. Volkan Hexit'teki gibi.
Oo ben Mineshaft buldum. Mineshaft buldum.
O ne?
Hemen shift hatırladım.
Mineshaft ne lan?
Geçen video şey
Mineshaft.
O değil de ben galiba...
böyle hani gittiğimizde diamond bulduğumuz yer vardı ya.
Abi, abi bana T P olun.
Ne oldu? Ne oldu la?
Arda gel bir.
He.
Oha, ne, ne buldun lan sen?
Lan End'in başladığı yer.
Evet.
Oha oğlum. Sen dur.
Dolaşıyordum böyle buldum lan.
Oha, bura End'in başladığı yer.
Evet.
Beyler.
Ne yaptın oğlum sen? Oğlum. Oha yuh.
İşte ben.
Ballı ya, ballı.
Abi süper.
Abi harika.
Abi game mode almazsam ölürüm.
Lan blokta sıkıştım.
Abi yalnız nerede? End nerede End? Efendim.
Allah.
Abi galiba End'in başlayacağı yeri buluyor gibiyim.
Hmm.
Şu an ama Yok.
Oh.
Allah buldum. Obsidian beyler. T P'linin.
Kim? Arda sen misin?
Ben de buldum abi.
Ahmet T P'len sende elmas kazma var ya.
Arda sen misin?
Evet. Hatta beyler öyle bir yer buldum ki lütfen.
Oo abi yakışır abime.
Sizin ta ilk videoda bulduğunuz yere, yere benzer bir yer bura. Lan abi.
Abi düştüm. Oha kızıl taşlara koy.
Yardır.
Altın. Bura kaç? F üç. on üç. Of süper.
Of.
Beyler biraz daha yanlara kazarsanız yanlara kazalım, burada elmas buluruz. Çok kolay.
Abi Eye of Ender lazım Ender'e gitmek için ya.
Beyler lanet olsun. Oo. Lan. Hayır. Oo. Ölüyorum. Oley.
Ben lavları kapatıyorum.
Oba.
Evet, lavları kapatın abi.
Oha şurada bir tane sandık var.
<clears throat>
O sandığı almadınız değil mi?
Nerede?
Hayır. Ben sandık görmedim şahsen.
Aa aynen abi. Burada çok sandık var. Bu ne oluyor?
Ben alacağım lan, almayın sandığımı.
Abi End, End'e
Ben başka sandık.
De Ender gözü çıktı.
gidek mi bu videoda?
Ender gözü çıktı.
Ender.
Eye of Ender lazım ama bize.
Ender incesi, pardon, Ender gözü demişim. Lan oğlum şey doldu.
Abi End Dragon'un ay şey yerini bulmamız lazım.
Dur al. Oğlum biri, birine eşya atacağım. Bir gel. Bir gel.
Bir dakika oğlum benim.
Ben ben.
Şimdi.
Geldim.
Neredesin lan? Al şunları. Al şu demirleri.
Ne yapıyorsun oğlum?
Demirleri al. Şunu al. Bunu al.
Ne veriyorsun oğlum sen ya bana?
Bunları al.
Kazak örüyor.
Bunları al. Bunları al. Bunu al, bunu al.
Oğlum kazak mı örüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Al.
Allah bizim.
Ne yapıyorsun oğlum? Ya çöplerini boşaltma bana.
<laughs> Sen çöpçüsün. Haha.
Oo, Iron Chestplate buldum beyler, dalın.
Beyler mushroom buldum.
Aa, Apple gitti.
Kötü oldu.
on üç, on dört.
Abi niye geçiyorsunuz lan game moda?
Abi hack mi yapıyorsunuz? Hack yapmayın lo. on üç.
Aynen abi geçmeyin.
Bura on üç. Tam ben on üçe geldim, yanlara kazıyorum.
Abi burada çok chest var. Ben chest topluyorum. Oo Ender, Ender manyak şey.
Burak kaç?
Lan on iki. Ha, on üç buradan kazacağım, yanlış yapmışım.
Ender manyak şey. Ah! Buldum, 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 buldum.
Neyi buldun?
Ne bu?
Ney oğlum?
Ender şeyini buldum. Ender şeyini buldum.
Ben de diamond buldum.
Oo!
Kas kas.
Yani
Durun beyler, bekleyin.
Oo helal! Helal! Beyler süper.
Uy!
Uy abi.
Beyler kazmayın. Hiçbir yer kazmayın.
Yeah boy.
Abi.
Bu ya, bu işte bu.
Abi süpersiniz ya.
Beyler şuralara gözleri koymamız lazım.
Harbi.
Abi süpersiniz.
Gel balını öpeceğim senin. Gel, neredesin sen? Gel gel öpeyim.
Ender incisini mi koyuyorduk? Ender.
Hayır, Ender incisi değil.
Lan ne yaptım ben?
Şey yapıyorduk herhalde. Ender e, incisiyle bir şeyi böyle birleştiriyorduk.
Pardon, Ender gözü. Hayır, Ender gözlü yani. Ee, evet, Ender incilerini birleştirerek Ender gözü mü ne yapıyorduk?
Allah!
Abi şimdi ne yapacağız biz peki? Yani burayı
abi Ender Ender, Ender gözüyle şey
kaybedeceğiz abi.
Buraya ne yapalım?
e, Blaze Powder'ı birleştiriyoruz.
Hmm.
Kaybedeceğiz burayı abi. Kaybedeceğiz burayı. Ne yapabiliriz?
Aynen, ne yapabiliriz? Hexit değil bu.
Buldum.
Ne?
Abi bunları kıralım.
Hayır abi, hayır, hayır, hayır.
Hayır abi.
Abi kırsak, kırsak gelmezse kötü olur.
Niye abi, olur?
Lava düşer.
Aynen. Oğlum boş verin. Hem bazen kırsan olmuyor. Bazen sadece bölgelerinde oluyor bunun gibi.
Beyler pusula buldum.
Ne yapacağız ki?
Bilmiyorum.
Abi çok işimize yarar. Ya hadi beyler ya. Game mode'dan alalım.
Oğlum burayı kaybetmememiz lazım.
Ende.
Ne yapacağız?
Ya. Ben biliyorum abi. Game mode.
Abi bir Skype'a bakar mısınız? Bir şey yazdım.
Buldum buldum buldum.
Waypoint nasıl kurdun?
Anladın sen.
Hack.
Nasıl kurdun oğlum?
Hack.
Ha.
Ya abi.
Abi hile yapma ya.
Oğlum o sayılmaz ki.
Ne oğlum, Waypoint'ten başka hiçbir şey olmaz ki.
Oğlum o zaman T P de Baba King hile.
Abi yapacağız yapacağız. Ben oradan oradan oraya ışınlanmayı nasıl yaptım? Şimdi buraya da onu yapacağız.
Oha, üstten bir şey oluyor lan.
Aynısı oraya yapacağız.
Üstten. What the f-
Oğlum, oğlum o zaman T P de Baba King hile.
Aynen abi.
Waypoint bir şey sayılmaz ki.
He beyler biliyorsunuz değil mi? And Nether bir de normal dünya arasında T P geçidi olmuyor.
Abi
Biliyorum.
Aynen.
ben komut blok yapacağım.
O nasıl yapılmıyor ki?
Nereye koyacağınız?
Komut bloğu yapamazsın ki.
Komut blok yapamazsın. O sadece kodla alınıyor.
E, hile. Evet hile işte.
Oğlum ne yaptın? Oğlum harbi siz sö- survival'ı batırdınız.
Kim?
Başka bir şu türlü kaybederiz ama burayı.
Oo, chest buldum. Gold Iron.
Salak, waypoint koyduk ki buraya.
Ben hiçbir şey yap.
Ne yapıyorsun?
Waypoint kurduk mu?
Ben kurdum.
Evet, kır şunları. Lava at şu komut blokları. Oğlum ne yapıyorsun yaratıcılığa geçip ya? Survival'ı batırdın. Waypoint var değil mi şu an sende Ege?
Ben mi?
Var.
O zaman hadi kovalarla lava alın şu lavı.
Ama ben çıkınca tekrar silinecek o, onu söyleyeyim ben.
Ha?
Ben çıkınca o silinecek yani.
Abi işte bak.
Tamam o zaman koyarsınız belki videodan sonra.
Hadi oğlum şimdi e, Nether'a gideceğiz. Adam aldı. Tam ben aldım lavları.
Bir dakika bekleyin.
Abi çıktığı zaman bu kaybolacak ama.
Olmuş.
Abi duymuyor musun adamı? O çıkınca kaybolacak. Bütün her gün boyunca yani seriye devamında şey yapamayız ki. Komut bloklarıyla yap. Buraya ya gideceğiz ya gitmeyeceğiz.
Tam komut blokları kur o zaman. Biliyor musun komut bloklarıyla waypoint konmayı?
Abi blok shelf'ler falan buldum. Mekanlar buldum abi, birisi gelsin. Oo mekan buldum abi. Mekan cennet olsun.
Su kovası olan var mı? Su kovası. Bende iki tane lav kovası var.
Gel Arda. Bir bak şuraya.
He.
Oğlum su kovası olan var mı?
Hı hı.
Abi biri ölebilir mi?
O paper buldum.
Biri ölebilir mi?
Niye?
Biri ölmesi gerekiyor.
Abi, abi silk taşlı olan birisi var mı?
Ha?
Eksinde. Silk taş.
Silk taş ne ya?
İpeksi dokunuş.
Hayır.
Abi olsa çok güzel olacak ha.
Abi biri buraya... Abi eğer biri ölmezse onu yapamayız.
Tam öldüm.
Öldün mü?
Evet öldüm.
Oo abi gel Arda, gel gel buraya gel Arda.
Bir dakika.
Hı.
F üçe bas şimdi.
Gel burada mekanlar var, mekanlar var.
Koordinatları söyle.
Ha?
Önce X'i sonra Y. Koordinatları söyle. Önce X'i sonra Y'yi sonra
Senin mi? Senin mi?
Oo
Senin mi?
Z'yi.
Arda yardım yardım,
Hayır senin. Ya bir
Dur lan.
zombiler zombiler.
susun. X'i
Evet
Spawner var
söyle.
geldim.
spawner. Aa.
Geldim, ne yapacağım?
Abi buraya öl öl. Öleceksin.
Niye? Ha, o evin koordinatları.
Evet. Evin koordinatını söyleyeceksin.
O o o o o o o o o.
Evet. X
Söyle evin koordinatını.
Cesaret.
X X yüz yetmiş X yüz yetmiş dört
Aa! What the hell? Abi, ah, abi.
Tamam.
Y yetmiş sekiz.
Eksiler varsa söyle.
Tam Y yetmiş sekiz
Z.
Z eksi on iki.
Oh, öldüm.
Aa pardon, çok özür dilerim.
Bu kadar.
Hmm, Arda yanına geldim.
Bakayım.
Gel.
Tamam işe yarıyor beyler. Geldik. Abi orada kalın şimdi. Orada kalın.
Nerede?
O, o yerde işte.
Oo, topla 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 chest'e topla chest'e.
Abi şimdi şeyin oranın şeyini söyleyeyim.
Abi hiç boş şeyim yok. Arda,
Abi End'in oraya gider
He.
boş yerin var mı?
misin abi?
Ne?
End'in oraya gidin. End, End, ya
Hiç boş yerin var mı?
Abi o portalın oraya git.
End portalın oraya gidin.
Portalın.
Ender portalın oraya gidin.
Dur ben gidiyorum.
Ben kitapları çörüyorum he.
Hadi gittin mi?
Onlardan şey basılıyor biliyorsunuz değil mi?
Tamam abi söyle hadi şeyi.
Neyi?
Onu oranın koordinatı. Abi sen gitsene ya, bunlar anlamıyor.
Dur bir.
Abi bulun oraya.
Abi herkes dağıldı şu anda.
Hadi. Ben obsidyen çıkarıyorum. Yapın.
Obsidyen var. on dört tane obsidyen var.
Tamam o zaman üf, gelin Nether'a gidelim çabuk.
Abi ama bekleyin, oranın şeyini bulalım.
Hadi oğlum. Yapın.
Işınlanmayın sakın bana. Ya, End, End'in şeyini bulun. End'in o şeyi.
Ben şeyin yanındayım. Aa.
Ya. Abi neredesin sen ya?
Kim?
Sen değil. Nereden bulacağız şimdi orayı abi?
Ben şu an kitapları çörüyorum yani. Ben bir mekandayım.
Tamam, nereden bulacağız şimdi orayı? O mekandaki şeyleri nereden bulacağız?
Ben bulabilirim.
Bul. Bul hadi.
Tamam bir dakika. O zaman bekleyeceksin. Kitap çörüyorum. Arda sen buraya gel, kitapları çör.
Abi kitaplarla bir şey yapamıyorum ki ya. Of.
Büyü masası nasıl yapılıyordu?
Nasıl lan?
Büyü masası.
Benim.
Ver ben göstereyim.
Büyü masası bir dia falan gerektiriyor.
Biliyorum Dia ile obsidyen gerekiyor da şey, şeklini bilmiyorum.
Bir de kitap.
Kitap. Evet.
Kitabı olan var mı?
Benim bak yanına bir dakika T P atacağım sana, tamam mı?
Hayır atma atma atma.
Tamam.
O şeyi bulmamız lazım.
Abi sen bir bana T P atsana.
Kim?
Beyler inek cenneti buldum oley.
Şey, e, Enes.
Evet.
Sen bana T P atsana.
Evet.
Ha buldum, bekleyin.
Ha, ver şimdi crafting table ver.
Sonra obsidian, bir de diamond ver bana.
Dur. Neredesin lan? Alta nasıl geleceğim?
Geldim oğlum, üstteyim üstte.
Bekle.
Aldım aldım. Oldum. Oğlum aldım onların hepsini.
Ha.
Sen bir ver bana.
Ne yapayım?
Şimdi sen bana crafting table'ı ver, bir de şey ver.
Crafting table yok.
Yok mu? Hemen yapsana.
Ba- dur balta alayım. Balta. Al. Ha. Al elmas.
Ver abi cra- crafting table.
Ha.
İki tane, iki tane elmas.
Yok.
Beyler, beyler kim eğer bulamıyordu?
Beyler biri bana T P atsın. Elmas benim büyü masası yapacağız.
Bende yok elmas.
Elmas kimsede yok mu?
Yok.
Herkes abi her şeyi harcadık zaten.
Of.
Zırha.
Bir dakika, ben hemen eve gidip geleceğim ha.
Ben
Bak sen burada bekle.
biliyorum.
Evde benim üç tane diamond'ım vardı.
Aa, keşke sömüreydim tamam.
Ee,
Oo, burada fena şey var.
Beyler modlu servi açmayı bilen var mı aranızda?
geldim, at bana, at bana. Obsidian at.
Ha?
Beyler modlu ser...
Enes.
Ya Obs Ahmet bizim yanımıza T P atsana, obsidyen lazım.
Ya.
Enes obsidian.
İşte Ahmet'te var on üç tane. Tamam, ver şeyi.
Bir dakika. Sana T P attım.
Ver şeyi, kip, Kipi Cakes'i.
Neylere?
Obsidian.
Obsidian.
Ver.
Onu versen ben hemen yapacağım.
Hayır hayır, evin oraya yapacağız abi. Burada mı yapacağız?
Abi burada yapacağız.
Hayır, büyü masasını kırar, burada yaparız, kırarız. Eve gideriz.
Evde o zaman. Dur şu şeyler evde. Obsidyenler.
Kill.
Yo.
Kill çektim oğlum, ben hemen bakacağım şimdi.
Yarısını al.
Oğlum buraya doğuş alanı yapın. Gelin buraya doğuş alanı yapın. Gelin.
Hmm, Ben bir eve T P'leniyorum dur.
Oğlum hadi gelin. iki saat burada bekleyemem.
Buraya.
Hadi doğuş alanı yap.
Geldim tamam.
Kipi Cakes doğuş alanı yap.
Nerede ya?
Ben End'in oradayım. Buraya şey at.
Kendin orada.
Doğuş alanı at. Hani yataktaki gibi.
Niye?
E bu burayı kaybediyoruz.
Hayır kaybetmeyeceğiz. Gel. Gel bir.
Evet.
Gel. Yaklaş. Bas buna. Buna bu butona bas.
Bastım.
Enchantment table yaptım beyler.
Şimdi gel aşağı atla gel. Gel bir buradan gel.
Eve geldim.
Tamam, eve geldim işte. Herkes evde şimdi. En, buraya bastığın zaman bak bir neredesin gel.
Ha.
Buraya bastığın zaman ende gideceksin işte.
İyi. Tamam güzel.
Nasıl yaptınız onu?
T P. Yani komut bloğu. Neyse evet arkadaşlar bu sus.
Abi odun var mı? Odun odun.
Hadi şimdi şey.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bence ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ben daha bitirmeyeceğim. Benim az oldu. Oğlum şey hadi herkes eve T P'lensin.
Ben evdeyim zaten.
Herkes eve T P'lensin. Şimdi Nether'a gidelim.
Ben eve T P'lendim. Ama bir dakika beyler, benim bir... Bir dakika lan, aşağı inmem lazım.
Beyler çakmam var. Gelin çakmakta. Gelin Nether'ı nereye yapacağız Nether portalını?
Gel. Şuraya. Tamam yap buraya. Bura.
Tamam.
Gel.
Şimdi büyü masasını nereye koyacağız peki beyler?
Burada. Büyü masası burada.
Kitaplar.
Durun ben her şeyi enchant...
Burada. Bir gelin bana.
O merkez elmas kılıçlarını en enchantmentlasın.
Bana şey verin ya. Odun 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 lazım.
Şş, beyler bana elmas kılıç yapmadınız biliyorsunuz değil mi?
Oha.
Bana da yapmalılar.
Dur ben şunları enchantmentlayayım. Aha on. Oo darbe iki savurma bir çıktı.
Oğlum bana odun lazım lütfen.
Darbe iki savurma bir şeyim var.
Odun verin ya. Odun odun.
Sen bana kitap ver.
Oğlum ben yapıyorum işte. Odun verin lütfen.
Kitap. Ha. Kitap odunla mı yapılıyor?
Evet.
Dur sana odun toplayayım. Bekle. Ne kadar?
Çok.
Abi kimden geliyor o ses?
Ba- balta kırma pardon tahta kırma sesi mi?
Hayır.
İşte balta kırma sesi.
Hayır. Çekirdek sesi gibi bir şey.
Ha, Arda'dan çekirdek çitliyor.
<laughs>
Neredesin?
Nerede şey abi nerede?
Can Hüsnü neredesin Ege kanka?
Büyü masası nerede büyü masası?
Bana T P
Ege al.
Burada.
yukarıda.
Ege al.
Tamam ver bana.
Abi niye buraya koyuyorsunuz? Daha çok şey yok mu kitap?
Al. Ege al arkanda hadi.
Tamam bir dakika.
Kitaplık yapın. otuz levellik yapın.
Ege hadi. La Arda onları Ege'ye vereceksin.
Ne?
Ege'ye ver o tahtaları.
Kitap için
Abi ben stick yaptım onları.
lan.
Lan oğlum.
Yok yok, ha şunları dur dur.
Allah seni yok etsin. Heh. Çıkın.
Hadi oğlum bana kitap yap. Giysileri şey yapacağım. Elmas kılıçım darbe iki savurma bir. İyi mi?
Abi biraz daha topla. Az bu.
Nasıl az? Ya oğlum şeye atıp durma.
Ne?
Oğlum yaratıcılığa geçip duruyorsun hile Allah Allah.
Bir şey yapmıyorum ama.
Oğlum çok topla.